Karıncalar uyur mu? Uyursa rüya görürler mi? Karıncaların uyku düzeni insanınkilerinden çok daha farklıdır. Karıncalar geleneksel anlamda gözleri kapalı olarak uyumazlar. Çünkü böceklerin göz kapakları yoktur. Ancak araştırmalar karıncaların dinlenme dönemleri olduğunu göstermiştir. Karıncalar nasıl dinlenir? Karıncalar gün içinde birkaç saniye ile birkaç dakika arasında değişen kısa dinlenme molaları verirler. Bu süre boyunca hareketleri yavaşlar ve bazen antenleri aşağıya doğru sarkıtırlar. Koloni içi dinlenme düzenleri vardır. İşçi karıncalar günde yaklaşık sekiz dakikalık kısa şekerlemeler yaparak toplamda dört veya beş saat dinlenirler. Kraliçe karınca daha uzun dinlenme süresine sahiptir. Hatta bazen doksan saniyelik kestirmeler yaparlar. Asker karıncalarsa daha az uyurlar. Çünkü koloniyi korumakla yükümlüdürler. Uyku benzeri hareketsizlikleri vardır. Bazı karıncalar, özellikle larvalar ve kraliçe, daha uzun süre hareketsiz kalabilirler. Bu durum insanlardaki uykuya benzetilebilir. Peki karıncalar rüya görür mü? Karıncaların beyin yapısı rüya görecek kadar karmaşık değildir. Dinlenmeleri, enerji tasarrufu ve vücut onarımı içindir. Sonuç olarak karıncalar insanlar gibi derin uykuya dalmasa da kısa dinlenme periyotlarıyla enerjilerini korurlar. Koloninin sürekli çalışması için bu dinlenme döngüsü hayati bir önem taşır. Peki uyumayan bir canlı var mı? İşte bu sorunun cevabı biraz ilginç. Genel olarak tüm canlıların bir şekilde dinlenme veya uyku benzeri davranışlar sergilediği düşünülür. Ancak bazı canlıların geleneksel anlamda uyumadığı veya çok farklı dinlenme biçimlerinde olduğu bilinmektedir. Deniz memelileri, yunuslar ve balinalar. Unihemisferik uyku. Yunuslar ve bazı balina türleri beynin bir yarısını uyutup diğer yarısını aktif tutarak yarım uyku durumunda kalırlar. Bu sayede nefes almaya devam ederler ve tehlikelere karşı tetikte olurlar. Geleneksel anlamda derin uykuya geçmezler. Ve bazı diğer balık türleri. Köpek balıkları gibi bazı balıklar sürekli yüzmek zorunda oldukları için solungaçlarından su geçirmek için geleneksel uykuda uyumazlar. Bunun yerine yavaşlama veya dinlenme evreleri gösterirler. Bazı balıklarsa, örneğin mercan balıkları, geceleyin hareketsiz kalarak uyku benzeri bir duruma geçerler. Bir de mikroorganizmalar var, bakteriler ve virüsler. Tek hücreli canlıların uyku kavramı yoktur. Ancak bazı bakteriler stresli koşullarda uykuya benzer dormant uyku evrelerine girebilirler. Örneğin spor oluşturma ve bitkiler. Bitkilerin uykuyu andıran sirkadiyen ritimleri vardır. Yaprakların gece kapanması gibi. Ancak bu bilinçli bir dinlenme değildir. Sonuç olarak tam anlamıyla hiç uyumayan bir canlı tespit edilememiştir. Ancak bazı türlerin uyku yerine farklı dinlenme mekanizmaları geliştirdiği bilinmektedir. Özellikle mikroorganizmalar ve bazı deniz canlıları geleneksel uykudan farklı şekillerde hayatta kalırlar.